Her şeyim pembe. Şöyle ipliğim bile pembe.
Gönlüm sende.
Hemen deniz solucanını takacağım. Şişimi aldım. Kımıl kımıl şişimden. Her zamanki gibi sarmak önemli diyorduk. Pembe ipimle.
Herkese rast gelsin.
Tam bana
Ben de arkadan çıkıyorum. Pembe gönlüm sende.
balıklar kapıp gitmesin. Vazgeçilmez ikili klasik takımıma takıyorum. İğnelerim Maruko. Hem iğnede.
Bu hazır şu anda. Atacağız. Nasibimizi arayacağız akşam.
Yok mu? Hayır, var var var. Vuruş abi.
Çek bakalım.
Var bunda ya. Geliyor. Geliyor Behçet. Gördün mü?
Barbun geldi galiba.
Valla barbun geldi. Evet, kocaman bir barbun, harika. Kımıl kımıl. <laughs> Güzel.
İyi iyi güzel.
Hadi birkaç tane çekelim.
Hadi bakalım.